Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün köydeyiz.
Arkadaşlar buz yağıyor.
Donuyoruz, resmen buz yağıyor.
Anne sana
Anne dışarıda falan soba yapmış gel.
Kara dönüyor gibi ama buz yağıyor. Resmen buz yağıyor.
Anne arkadaşlara göstereyim inanmıyorlarsa. Arkadaşlar gerçekten de buz.
Aynen.
Ve
Şimdi eşim köydeki evi köydeki evde soba yakmış.
Oldu değil anne.
Nerede?
orada değil anne, burada.
<laughs>
Ada da oraya gitti.
Oo. <laughs>
Baba niye böyle yuvarlak yuvarlak buzlar?
Gösterelim şu şekilde buz yak. Aman buz yağıyor, buz yakmış. Donuyoruz resmen. <laughs> Konuşamıyorum bile. Ada. Şöyle gösterelim, sobamız yanıyor.
Ben de üşüyorum.
Çok güzel olmuş. Bir de şöyle gösterelim, burası
Evimeyiz.
sıvalandı. Burası da olmamıştı.
Ben bunu...
Göstereyim, burası da sıvalandı.
Buraya gel.
Kayınpederim buraya da göstermiştim. Yatak odası burası da. Burasını da bayağı bir sıva yapmış. Sadece şurası kaldı. Allah nasip ederse bu sefer mutfak laminat falan döşenecek.
Nasıl soracağım?
Sonra yerleşiriz Allah'ın izniyle. Çok sevinçliyim.
Baba.
Çok az kaldı.
Baba.
Sobamızı bile yaktık. Sobamız bile yanıyor.
Ağzını o zamanlar.
Değecek biliyorum.
Şurada oturup bir Nescafe keyfi yapılır.
Yapışacak.
Şimdi arkadaşlar eşim ölçüm cihazıyla çok farklı olduğu için göstermek istedim sizlere de. Laminat döşeceğimiz için ölçü almak için eşim ölçü aleti şey yaptı. Onunla ölçeceğiz.
Bunlar metrekare çevir.
Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çünkü çok değişik. Benim çok hoşuma gitti. Sizlere de göstermek istedim. Arkadaşlar şimdi ölçüm cihazını göstereyim bu şekilde. Şöyle kırmızı görüyorsunuz. Ölçüyor. Göstereyim. Kaç çıktı? Bu şekilde ölçüm yapıyor. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hatta boyumuzu bile ölçtük. Bundan çok farklı bir şey. Çok güzel. Ay şeyi bu şekilde. Göstersene bir daha karşıya. Tavana da mesela ölçüyor. Çok değişik, orijinal bir şey. Bunun bir de ayak, değil mi? Ayak şeyi de var. Bu şekilde arkadaşlar sobamızı aldım, tabureler maalesef mahvolmaya şey oldu. Ne kadar güzel değil mi? Şöyle
Beyan versin.
Evet arkadaşlar, şimdi Nescafe yaptım. Keyif yapacağız. Sobayı kurduk. Hemen bugünlük böyle bir güzel bir keyif yapalım dedik. Ve bugün sevgililer günü. Kendimizce şöyle bir keyif yapıyoruz. Eşim sobayı kurdu ve yaktık. Nescafe keyfi.
Nerede benim?
Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenme ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.